Sabri, bize iki acı kahve yaptır. Ağzımız tatlansın.
Olur abi.
Hayırdır ha? Ağzının tadını kaçıran nedir?
Ali Rıza, ikazlarda bulunuyorum. Dinlemiyor.
Makul adamdır halbuki. Makul konuşulursa da kulaklarını tıkamaz. Sakın ola aranızda bir yanlış anlaşılma olmasın.
Ben de öyle düşündüm. Tekrar tekrar anlattım, tekrar tekrar uyardım. Ama cevap alamadım. Ben de sana danışayım dedim. Artık. Ben mi anlatamıyorum? O mu anlamak istemiyor?
Ah sen beni bilirsin. Ben aracılıktan haz etmem. Aracı olan arada kalır.
Doğru. Son zamanlarda benim de haz etmediğim şeyler oluyor Hasan. Kızım için katlanıyorum. Madem Ali Rıza için kardeşimdir diyorsun, sen de onun için katlanacaksın. Eğer uyarılarımı dinlemezse kardeşinin başına büyük belalar açılması mevzu bahis.
Eyvallah. Doğrudur. Ali Rıza bana kardeşten de ileridir. Onun için yapamayacağım bir şey de yoktur. Lakin Halide kızımıza da sevgim ve hürmetim çoktur. O sebeple müsaaden olursa eğer ben aklımdakini bir dökeyim sen danışmadan.
Buyur.
Ha bilirsin, yiğit dediğin kendine yakışmayanı yapmaz. Yanına da yakışmayanı almaz. Ali Rıza ve Halide birbirlerine yakışıyorlar. Benim bildiğim sen de yiğit adamsın. Bana göre sana yakışan da bellidir.
Kara Hasan, ben kendime yakışanı iyi bilirim de ailevi meselelere karışmanı hiç yakıştıramadım sana. Hele hele böyle bir konuda birilerinden akıl alacağımı düşünmeni hiç mi hiç yakıştıramadım.
Aha, benim aklım bana zor yetiyor. Kimseye akıl verecek halim yok benim. Ama belli ki ben de Ali Rıza gibi seni yanlış anladım. Şimdi de bir düzelt ki ben bileyim doğruyu, Ali Rıza'ya da anlatayım.
Düzeltilmesi gereken şey Ali Rıza'nın hal ve hareketleri. Dün gece toplantıda destek olmasam az kalsın foyası meydana çıkacaktı. Eğer böyle devam eder, uyarılarımı dikkate almazsa devletin adamı olduğunun anlaşılması an meselesi. Ne oldu? Yoksa bilmiyor muydun? Kardeşin sana söylemedi mi Kara Hasan? Kimlere çalıştığını. Niye şaşırdın?
Ben senin bildiğini de bilmediğim için şaşırdım ha.
Bilmesem, arkasındakilerin bu alemin pisliğini temizlemek için onu seçtiklerini düşünmesem niye yardımcı olayım, niye destek olayım? Ama bu şekilde devam eder, uyarıları dinlemezse benim desteğimin de bir anlamı kalmayacak. Onun için sen bir lisanı münasiple konuş onunla.
Bana müsaade ha.
Kahveni içmedin.
İçmiş kadar oldu.
Ali Rıza'ya bu yaptığım yanlış anlaşılırsa?
Onlar da en az benim kadar mutlu olacaklar. Emin ol. Hadi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Oğlum, Mert'in pansuman için hepimizin gelmesine gerek vardı.
Anneciğim, Mert Polikliniğin ilk hastası. Hep beraber olalım istedim. Hadi gelin.
Buyurun.
Haydi.
Hadi bakalım.
Teyzemin adı.
Kız. Halide ne yaptın?
Ben sevinirsiniz diye düşünmüştüm ama...
Çok mutlu oldum, çok, çok.
Kardeşim. Kardeşim rahmetli olduğundan beri ilk kez ailece mutlu olduk.